E, Yukarı Mahalle e, tarihi pazar yerinin hatta son aşamasındayız. E, çünkü burası bitti, bitiyor artık. E, sonuçta da bütün işler bitmiş olacak. E, bunun gibi yani dört tane ana caddeyi de yapmış bulunmaktayız. E, basında çıkan haberi e, görmedim ama e, çünkü biz burada çalışan olaraktan şunu söyleyebilirim, müteahhit olaraktan. Yaptığımız yerler zaten belli. Gün içinde her gün çalışıyoruz. E, süre uzun olmasına rağmen, bitmesine uzun olmasına rağmen e, biz gayretimizle daha erken bitirmeye inşallah gayret gösteriyoruz. E, bu konuda da yani herhangi bir almaktan dolayı herhangi bir sıkıntımız yok. Yani çünkü gününde ödemelerimiz oluyor. E, çalışanlarımıza günümüzde ödeme yapabiliyoruz. Hatta gün içinde e, gelip ziyaret edebilirler. Yani sadece bana değil çalışanlara bile sorabilirsiniz yani. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok. E, çalışmalarımız en kısa zamanda da bitecek. Normalde iki ay daha e, süremiz olmasına rağmen başkanımızın e, bizlere karşı davranışından dolayı e, hızlı bitirmeye gayret ediyoruz. Yani ödemelerle herhangi bir sıkıntımız yok yani şu anda.